Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuz biraz yardım çağrısı olacak aslında. Çünkü bu laptopun çözemediğim gizemli bir sorunu var. Ve ben birkaç gündür uğraşıyorum ama bir sonuç alamadım. O yüzden bu videoyu çekip sizlerden yardım talep etmek istedim. Eğer bu sorunu biliyorsanız ve çözümüyle alakalı bir bilginiz varsa yorumlarda paylaşırsanız ben de bunu çözmeye çalışırım ve çok makbule geçer. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi öncelikle ben bu bilgisayarın sorununu anlatmadan önce bilgisayarın kendisini anlatmak istiyorum. Birkaç hafta önce almıştım. Eksper'in M765TUN ya da Clevo marka bir laptop. 2008 yılından kalma 4 GB'lık DDR2 RAM'i var. P8700 işlemcisi var ve Nvidia GeForce G105M isminde bir ekran kartı var. Ve arkadaşlar genel olarak iyi çalışıyordu. Yani bir sıkıntısı yoktu. Adaptöründe bir sıkıntı yoktu. Ne bileyim açılmasında, kapanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Sadece küçük kozmetik çizikler ve Eksper'in X yazısı yoktu. Ama tabii ki birkaç tane küçük problem var. Mesela işte açılırken sürekli CMOS batarya hatası veriyor her açıldığında. Artı biraz hoparlörü az çalışıyordu ve bazen fan sesi de biraz fazla gelebiliyor. Artı ekranda küçük bir çizik vardı. Ama bunlar çok fazla bir problem değil. Bir de tabii ki HDD'den çalıştığı için açılış süresi biraz uzun olabiliyor. Ama bunlar dediğim gibi beni çok rahatsız eden durumlar değil ve aşılabilir durumlar. Ancak beni en çok rahatsız eden durum, şimdi paylaşacağım durumda ekran kartının sıcaklığının 107 dereceye kadar çıkmasıydı. Boşta dururken 72-73 derece arasında ve yük altına girdiğinde de 107-108 dereceye kadar, hatta şu anda burada gözüküyor olması lazım eğer kapanmadıysa bilgisayar, 108 dereceye kadar maksimum çıktığını gördüm. Ve bunun hiçbir çözümü yok. Ve aynı zamanda yük altındayken işlemci 40 derecede, ekran kartı 108 derecede çalışıyor. <laughs> Yani bu inanılmaz bir şey. Nasıl olabilir ki? Yani ikisi birbiriyle bağlantılı aslında ama birisi 108 derecede, birisi 40 derecede. Yani bilemedim. Ve tabii ki termal macunu vesaire değiştirdim ama bir sonuç alamadım. Öyle. Şimdi bu sorunu sizlere nasıl yaşadığımı anlatmak istiyorum. Şu an ekran kartımızın sıcaklığı gördüğünüz gibi 105 derecede çalışıyor ve işlemcimizin sıcaklığı 48 derecede. Burada bir tane fanları hızlandırma tuşu var. Eğer biz buna basarsak biraz fanlar hızlanıyor ve arkadaşlar sıcaklık yine 104 derecede kalıyor. Ama buradaki %49 %60'a falan çıkıyor. Yani ekran kartımızın kullanım oranı biraz artıyor. Ama şu an gördüğünüz gibi %49'da çalışıyor. Normalde %99 olması lazım. Ve şu an termal olarak bir kısıtlamaya sahip. Ve bu sadece ekran kartının üzerinde yük varken değil. Ekran kartının üzerinde yük yokken de 78 derecede, 79 derecede falan çalışıyor. Yani olmaması gereken bir sıcaklık bu. Ama bizim işlemcimizin sıcaklığı 51 derecede. Yani <laughs> zaten bu problemle alakalı ben bu bilgisayarın ana videosunda paylaşmıştım. Ancak bir çözümünü bulamadım. Bu arada halen 99 derecede görüyor musunuz? Bakın düşmüyor. Ben bunu fan yükseltmeye basıyorum ama halen <laughs> işe yaramıyor. Çünkü ben sanırım Clevo fan kontrolü açmadım. Ha, bir de bunun fan kontrolcüsünü bulamadığım için en sonunda Clevo fan kontrolü bulmuştum. Ve şu an bakın fan sesi gelmeye başladı. 70 dereceye kadar düşürür diye tahmin ediyorum. Ama genel olarak yani ekran kartımızın sıcaklığı düşmüyor arkadaşlar.
Ve yani ben bunda her şeyi denedim. Dediğim gibi öncelikle termal macunu tabii ki değiştirdim ama hiçbir etkisi olmadı. Ve internetten 100 TL'ye bir tane termal pad satın aldım. Ve termal pad'i orada arkadaki bloğa koydum ve üzerine bir tane demir yapıştırdım. Yani böyle bir şey yaptım. Sonra arkadaşlar tekrardan çalıştırdım. Hatta şimdi o videosunu da onu koyarım arkadaşlar. Ancak hiçbir çözüm olmadı. Tabii ki şeye kadar çıkmıyordu. 105 dereceye çıkmıyordu. Ama 101 dereceye kadar çıkıyordu. Yani 4 derecelik, 5 derecelik bir performans artışı elde etmiştik. Ama arkadaşlar yine kullanımı, bu ekran kartının kullanımı %100'den %40'lara, %50'lere, %60'lara düşüyordu. Yani tam istediğimiz o termal performansı alamamıştık. Ha, gelişme var mı? Evet, gelişme var. Ama yani anlamlı bir şey değil. Yani bu anlamlı bir şey değil. O yüzden olmuyordu. Bu arada gördüğünüz gibi bakın fan çalıştığı halde halen 86 derecede. Yani inanılmaz derecede bir termal sıkıntısı var. Bilgisayarımızın arka kapağına geldiğimizde hava girişi bu kadar. Hava çıkışı da burada. Yani arada aslında biraz oransal olarak farklılık var. Ama az sonra zaten ondan bahsedeceğim. Şimdi kapağımızı bir açalım. Kapağı açtığımızda bizim bilgisayarımızın fanı kapağa tutturulmuş şekildeydi. Ama ben ilk aldığımda bilgisayar bana geldiğinde burada duruyordu. Yani tutturulmuş şekilde değil de buradaki vidaları kırılmıştı. Ben sonradan Japon yapıştırıcısıyla bunu yapıştırdım. Onu yapmamın sebebi dedim ki acaba hava kaçağı mı oluyor diye düşündüm. Ancak hiçbir fark olmadı. Yani tekrardan yapıştırdığımda da yine 105 derece sıcaklıkta çalışıyordu. Ve şu an arkadaşlar halen sıcak. Yani hem burada radyatörün burasında sıcaklık var hem de burada ısı borularında sıcaklık var. Yani burada ısı iletiminde bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama yani sorunu çözemedim şimdi. <laughs> Sonra dedim ki ben termal macunu değiştirirsem acaba sorun çözülür mü? Zaten bahsetmiştim ki o da çözülmedi. Sorunu çözmedi. Sonra dedim ki ben buna bir termal ped alayım. Yani şöyle bir termal ped alayım dedim. 100 liraya aldım arkadaşlar bu termal pedi. Ve buradan birazını kestim. Şuradan birazını kestim. Ve buraya ayarlayacak şekilde. Çünkü ekran kartımızın soğutma bloğu burası. Ve işlemcimizin soğutma bloğu da burası. Arada bir cüssü olarak fark var. Neredeyse 3 kat fark var. Ve dedim ki ben ekran kartımızın soğutma bloğunun üzerine bir tane termal ped ve üzerine bir tane de demir koyarsam ısı iletimi daha fazla olacağı için şöyle koydum yani. Altına bir termal ped koydum. Üzerine bir tane gördüğünüz gibi böyle metal koydum. Ancak arkadaşlar yine <laughs> hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Yine 105 dereceye çıkıyordu. Pardon, 105 derece değil, 103 dereceye kadar çıkıyordu. Yani 2-3 derecelik bir performans artışı oldu. Ama yine termal kısıtlama olduğu için oyunlarımızda beklediğimiz %99'luk kullanımı elde edemedik. O yüzden tam bir performans artışı olmadı. Yani ben <laughs> artık kafayı yiyecektim ya. Çünkü onu aldım, bunu aldım, olmadı. Termal macunu değiştirdim, o da işe yaramadı. Yani bunun sebebini bulmakta bayağı bir uğraştım. Sonra ben dedim ki acaba bunun hava girişinde mi bir sıkıntı var? Demiştim ya daha demin. Burası küçük, burası girişi büyük olduğu için bir mühendislik hatası mı var? Buradan girişte sıkıntı olduğu için midir dedim. Ve buradaki fanı çıkardım. Fanı buraya tekrardan koydum ve elimle tuttum. Bu laptoptaki ekran kartının ısı probleminin acaba sebebi bu kapağındaki hava girişinin çok az olup olmamasıyla alakalı mı olduğunu düşündüm.
Ondan dolayı ben fanımı kendi elimde tutuyorum. Gördüğünüz gibi şu an hava girişiyle alakalı bu bilgisayarda hiçbir sıkıntı yok. Ancak siz de göreceksiniz şimdi. Bakın halen ekran kartının sıcaklığı 100 dereceye doğru yavaş yavaş çıkıyor. Tabii ki diğerleri kadar hızlı çıkmıyor. Ancak arkadaşlar en sonunda 105 dereceye kadar çıkıyor. Yani maalesef bu sorunumuz maalesef hava girişiyle alakalı değil. Yani aslında orada mühendislik hatası olmamış. Muhtemelen başka bir sorun var. Onun sebebini bir türlü bulamadım. Sizlerle beraber umarım bulacağız. Ve öyle denediğimde de maalesef ben bir performans artışı elde edemedim. Yani sonra <laughs> vallahi canım sıkıldı ya. Ya olmadı yani. O olmadı, bu olmadı. Sonra şey yaptım. Ben buraya arkadaşlar direkt bir fan tutmayı denedim. Böyle soğuk bir hava üfleyen fan tuttum. Ancak orada da hiçbir şekilde bir şey olmadı. Isı düşüşü olmadı. Yine 80 derecede, 90 derecede, 100 derecede çalışıyordu. Yani buraya havayı koymamız da hiçbir şekilde işe yaramadı. Artı ben bunun altına kitapları koydum. Kitapları koyduktan sonra üstüne koydum. Yani bayağı kalın kitapları koydum. Hani dedim ki hava akışında bir problem olmasın. O da işe yaramadı. O da işe yaramadı, o da işe yaramadı. Artık ben var ya böyle yani <laughs> ne diyeyim, her şeyi denemiştim. Yani her şeyi denedim ama arkadaşlar hiçbir şekilde ben çözümü bulamadım. Ancak sonra karşıma bir olay çıktı. Şimdi bu anlamsız problemin çok anlamsız bir çözümü var ve ben bunu tamamen tesadüfen buldum. Daha doğrusu deneme yanılma yöntemiyle buldum. Ve bu anlamsız şeyin sebebini bilmiyorum ve sizlerden aslında bir yardım talebi bu. Neden böyle oluyor? Eğer bununla ilgili bir açıklamanız varsa gerçekten duymak isterim. Şimdi arkadaşlar bu böyle dururken, yani dimdik dururken, bu 90 derece yatay dururken arkadaşlar bu böyle ısınıyor. Ancak ben bilgisayarın açısını arkaya doğru 45 dereceden fazla eğersem hiçbir şekilde, bak başka bir şey yapmıyorum. Sadece 45 dereceden fazla eğdim. Bakın şimdi 107 dereceden sıcaklık kaç dereceye düşecek? Sizlerle beraber canlı canlı bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın 104 derece. Şimdi bakın. <laughs> Abi çok absürt bir şekilde 103. Bakın kendimden ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. 99. Sadece eğdim. Böyle duruyor yani. 45 derece arkaya doğru eğildiğinde arkadaşlar sıcaklık kendiliğinden çok absürt bir şekilde yavaş yavaş <laughs> bakın düştükçe düşüyor. Düştükçe düşüyor. Umarım gözüküyordur. Ben bunun sebebini anlayamadım. Neden böyle bir şey oluyor anlamadım. Yani ben bunun altını havada tuttum normalde ama hiçbir şekilde çözülmedi. Ben bundan önceki videoda demiştim ki ben fanı tuttuğumda çözüldü demiştim. Ancak ben fanı buna hava verirken tuttuğumda arkadaşlar bu açıyla duruyordu. Yani bu ısı probleminin çözümü burada fanı tutmak değil, sadece 45 derecenin üzerindeki bir açıyla <laughs> bilgisayarı arkaya yaslamakmış. Gördüğünüz gibi şu an 84 dereceye kadar düştü. Umarım gözüküyordur. Bakın o 78 dereceye kadar düşüyor arkadaşlar. Yeterince beklersek düşüyor. Yani bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece bilgisayarı böyle koydum. Ama diyebilirsiniz ki böyle yapsam da çözülür diyebilirsiniz. Hayır. Böyle yapınca çözülmüyor arkadaşlar. Böyle yapınca çözülüyor. Yani bunun sebebini bilmiyorum.
İnanın ben de sizin kadar şaşkınım şu an. Belki siz şaşkın değilsiniz ama ben çok şaşırdım. Sebebini anlayamadım yani. Bunun sebebi ne olabilir? Çünkü içinde bir hareketli parça yok. Her şey arkadaşlar vidalarla tutturulmuş burada. Ne fan oynuyor ya da ne bileyim o soğutma blokları oynuyor. Hiçbir şey oynamıyor. Ama arkadaşlar sıcaklık 82 dereceye düştü. Bakın 25 derece birden düştü. 25 derece birden. Yani sadece şu hareketle. Bunun sebebi ne olabilir bilmiyorum. Sonra arkadaşlar bunu buraya koyduğumuzda kendiliğinden yavaş yavaş artmaya başlıyor. Ama hemen artmıyor. Ama yavaş yavaş şimdi 82 bu birkaç dakika böyle duruyor. Sonra yine 100 dereceye çıkıyor. Yani şöyle düz durduğunda sıcaklık yüksek. Böyle yaptığımızda sıcaklık iyi ama kullanılamaz. Yani ben böyle bilgisayarı kullanamam. Böyle yaptığımızda da maalesef sorun çözülmüyor. <laughs> Ya da böyle yaptığımızda da çözülmüyor arkadaşlar. Sadece böyle yaptığımızda çözülüyor. Yani bu sorunun çözümünü bilen arkadaş ya da bunun neden böyle olduğunu bilen arkadaş varsa lütfen bana söylesin. Ben bu sorunu çözemedim. Ve sebebini de bulamadım. Sadece yani böyle bir olay var. <laughs> Çok anlamsız bir olay var. Bilmiyorum neden böyle oluyor. Eğer dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü arkadaşlar ben çok merak ettim ya bunu. Bence içindeki şeyden olabilir. Soğutma bloğunun o borularının içinde bir kısıtlılık olabilir. Ama kısıtlılık olsa ya da böyle bir darlık olsa böyle yaptığımızda niye şey olsun ki, düzelsin ki, ben anlamış <laughs> değilim yani. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Bakın şu an 90 dereceye yine çıktı arkadaşlar. 88 derecede. Böyle yapınca düzeliyor. Yani anlamış değilim. Bilmiyorum. Neyse. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Umarım siz çözümünü biliyorsunuzdur. Ve mantığını bana anlatırsınız. Ben de öğrenmiş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi fark ettiğim bir olay var. Bakın şurada bir korozyon fark ettim. Ama bunun ısıyla alakalı olup olmadığını ben bilmiyorum. Teknik bilgim yok. Eğer siz biliyorsanız bana söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Belki onunla alakalıdır. Ama bilmiyorum tabii.